Gümüşhane'den, Köse'den herkese selamlar, saygılar. Yanımızda Köse İlçe Başkanımız Dursun Ali Kesler var. Beraber Köse'yi geziyoruz. Ee, yani Köse'nin sorunlarını da yerinde görmeye, e, anlamaya çalışıyoruz. Bu arada tabii dikkatimizi çeken bir konu var. Bakın şurası, şöyle biraz gösterelim şu şeyi. Şimdi bir yol alt geçidi diye yapılmış. Duvarlara bak, şeyine bak. Ee, bu projeyi inceledik. Tamamen işte bu alttan e, bu aşağıda mevcut İrfan Can Meslek Yüksekokulu'na bağlantı olsun diye yapılmış. Hiç gereği olmayan, anlamsız, lüzumsuz bir şey. Maliyetinin on beş on altı milyon lira olduğunu söylüyorlar.
Evet, aynen öyle.
on beş on altı milyon büyük para. Yani hiçbir işe yaramayacak bir yere bir tuhaf bir şey yapmışlar. İlginç. Bak şu kenardan yol var. Ee, geçici olarak asfaltlanmış. Asfaltı da bol buldu karayolları herhalde. Köylerde asfalt bekleyen çok şey var. Neyse. Şimdi daha sonra güya buraya açıldığı zaman o yol iptal edilecekmiş. Halbuki işte o yol buranın işini gayet güzel görebilir. Şimdi on dört on beş milyon lira bir para. Bu devletin ekonomik sıkıntı çektiği zor zamanlarda lüzumsuz, gerçekten lüzumsuz bir şey. Çünkü niye buradan gelecek? Okulda bitecek ulaşım. Tabii bakın bu çukura doğru biraz gösterelim bunu. Mevcut yolla buranın arasında da e, bir dört beş metre bir fark var. Ya burası bir kere komple kaldırılacak. Bak şu ağaçları, ağaçları gösterelim bak.
Bu yeşil alan yok olacak başkanım.
Kaç yıllık yazık güzelim ağaçlar. Şu yan taraf, bu ağaçlar.
Bu ye-
Buralar işte darmadağın edilecek. Ha sonuçta neymiş işte üniversiteye geliş gidişte. Yani bu yolun devamı yok. Bu yolun devamında alttan geçecek yolun başka bir ana yolla bağlantısı falan da olacak bir şey değil. Tamamen kör bir noktaya gereksiz, lüzumsuz, ihtiyaç dışı bir yatırım yapılmış on dört on beş milyon lira ve bunu da Köse'ye yatırım yaptık diye diyorlar.
Evet, aynen öyle.
Hani diyorlar ki Köse'ye bizim on beş milyon liralık, tabi o da e, ihale bedeli.
Aynen.
Şimdi onun hak edişleri, ödemesi, kim bilir fiyat artışları kaçı bulacak onu bilmiyorum. Ama yani Köse'ye yatırım yaptık on beş milyon diyor siyasiler, bunun primini yapmaya çalışıyorlar ama ben de soruyorum şu yatırımın yatırımlık ne hali var?
Evet.
Bu yatırım dediği şey bunu yapan gruba, müteahhite, şirkete para kazandırmaktan başka hiçbir anlamı olmayan işler.
Aynen öyle. Aynen.
Zaten Türkiye'nin her yerinde böyle oluyor. Tanıdıklarla birilerine ihale verip para kazandırıyorlar. E, onları da işte biz illere şu kadar yatırım yaptık, şu kadar e, katkı sunduk diye propaganda yapıyorlar. E, ama doğrusu bu Yazık, bu devletin, bu milletin vergilerinden oluşan kaynakların böyle çarçur edilmesi, lüzumsuz şeylere. Şunun parasıyla ben söyleyeyim, Köse'de e, yani en aşağı kırk elli kişinin çalışacağı bir e, tesis, bir fabrika, bir üretim atölyesi kurulabilirdi. Bu nedir yani? Beton ekonomisi, rant ekonomisi ve karşılıksız bir rant ekonomisi. Bunları size Köse'den aktarmak istedik. E, durum böyle. Herkese selamlarımızı, saygılarımızı iletiyoruz.